Galatasaray'dan Felipe Loyola hamlesi. Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ediyor. Son olarak Uğurcan Çakır ve İlkay Gündoğan gibi isimlerle kadrosunu güçlendiren Sarı Kırmızılılar bu kez gözünü yeni bir isme dikti. Cimbom son olarak Arjantin ekibi Independiente forması giyen Felipe Loyola'yı radarına aldı. Galatasaray cephesinin 24 yaşındaki orta saha oyuncusuyla temaslara başladığı öğrenildi. Galatasaray'ın bu transferi kısa süre içinde bitirmek istediği de gelen bilgiler arasında. Şili ve Arjantin basınında yer alan haberlere göre Galatasaray'ın ilgisi Independiente cephesinde tedirginlik yaratsa da kulüp sarı kırmızılılardan gelecek cazip bir teklifi değerlendirebilir. Merkez orta saha bölgesinin yanı sıra sağ bekte de forma giyebilen Şilili Yıldız, 2025 yılında kulübüyle 34 maça çıkıp 7 gol 4 asiste imza attı. Galatasaray'da Salisu sesleri. Galatasaray için sürpriz bir transfer iddiası Fransızların ünlü gazetesi L'Equipe'den geldi. 2024-2025 sezonunun ikinci yarısında fazla forma şansı bulamadığı için ayrılık kararı alan 26 yaşındaki stoper Salisu için Galatasaray devreye girdi. Monaco yöneticisi Thiago Scuro'nun da ayrılığına onay verdiği Salisu için transfer hamlelerinin sıklaştığı belirtildi. Salisu için en büyük adayın Galatasaray olduğu ve kariyerini yeniden yükselişe geçirmek isteyen yıldız stoperin sarı kırmızılı formayla mücadele etmek istediği kaydedildi. Monaco'nun 2023 yazında 15 milyon euro bonservis bedeli ödeyerek Southampton'dan kadrosuna kattığı Ganalı stoper geçen sezon 24 resmi maçta oynadı. Galatasaray'da Eren Dinkçi sesleri. Transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray flash bir ismi gündemine aldı. Sarı Kırmızılılar gurbetçi yıldız Eren Dinkçi'yi kadrosuna katmak için düğmeye bastı. Daha önce de Galatasaray'ın gündemine gelen genç futbolcuyu renklerine bağlamak için Freiburg'la görüşmelere başlayan Cimbom, Eren Dinkçi'yi ikna etmiş durumda. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un çok yönlü oyunundan etkilendiği Eren, sarı kırmızılılara yeşil ışık yaktı. 2024-2025 sezonunun başında Werder Bremen'den 5 milyon euroluk bonservis bedeli karşılığında Freiburg'a transfer olan 23 yaşındaki sağ kanat oyuncusu, Alman ekibinde düzenli olarak forma giyiyor. Güncel piyasa değeri 12 milyon euro olan Eren Dinkçi, sağ kanat pozisyonunun yanı sıra forvet arkası ve santrafor olarak da forma giyebiliyor.
Galatasaray'da Alexsandro gelişmesi. Transfer çalışmalarını sürdüren ve bu doğrultuda önemli isimlerle görüşmelerde bulunan Galatasaray, savunmasını güçlendirmekte kararlı. Davinson Sanchez'in yanına üst seviye bir stoper takviyesi yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar, Lille forması giyen Alexsandro'yu gündemine aldı. Portekiz ekibi Chaves'te gösterdiği başarılı performans sonrasında 2022 yazında Fransa Ligi'ne transfer olan 25 yaşındaki futbolcu, istikrarlı oyunuyla burada da dikkat çekmeyi başardı. Alexsandro'nun takımıyla 2028 yılının Haziran ayına kadar sözleşmesi bulunuyor. Galatasaray'a Icardi'den sonra bir Arjantinli daha. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, Premier Lig temsilcisi Nottingham Forest'ta forma giyen Arjantinli futbolcu Nicola Dominguez'i gündemine aldı. ESPN'in haberine göre merkez orta sahaya takviye yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar, Nottingham Forest'ın 26 yaşındaki Arjantinli yıldızıyla ilgileniyor. Haberde ayrıca Galatasaray'ın İngiliz kulübüyle görüşmelere başladığı da belirtildi. Dominguez için Nottingham Forest'ın 13 milyon euro bonservis bedeli talep ettiği de gelen bilgiler arasında. Takımıyla olan sözleşmesi 2028 yazında bitecek olan Nicola Dominguez'in güncel piyasa değeri ise 17 milyon euro. Galatasaray'dan Lucumi hamlesi. Galatasaray, stoper transferinde de önemli bir hamle yapmak istiyor. Sarı Kırmızılılar bu kez stoper konusunda hata yapmak istemiyor. Galatasaray'ın stoper takviyesi için ilk sırasında Bologna forması giyen Jhon Lucumi yer alıyor. Lucumi'nin Bologna ile sözleşmesinin son yılına girmesi ve bonservisinin yaklaşık 8 milyon euro olması nedeniyle ön plana çıktığı öğrenildi. Kolombiya milli takımında Davinson Sanchez'le birlikte görev yapan 26 yaşındaki futbolcu, Sanchez etkisiyle Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor. Lucas Beltran hamlesi. Galatasaray kadro planlaması kapsamında Fiorentina forması giyen Arjantinli forvet Lucas Beltran'ı gündemine aldı. İtalyan basınında yer alan haberlere göre Sarı Kırmızılılar 24 yaşındaki oyuncu için nabız yoklamaya başladı. Sezon başında Beltran için 15 milyon euroluk bir teklif alan Fiorentina bu teklifi geri çevirmişti. Ancak son gelişmelere göre İtalyan ekibi artık yeni tekliflere açık. Beltran için Galatasaray'ın 10-12 milyon euro bandına bir teklif hazırlığı içinde olduğu belirtiliyor. Okan Buruk ve Galatasaray'ın bu transferle genç ve potansiyelli bir kadro kurma hedefini sürdürdüğü, Beltran'ın da bu vizyona uygun bir isim olduğu öğrenildi.
Galatasaray'dan orta sahaya Wonderkid transferi. Galatasaray Antwerp'te top koşturan genç yetenek Mahamadou Doumbia'nın peşine düştü. Sarı Kırmızılılar 21 yaşındaki orta sahayı kadrosuna katmak istiyor. Bu doğrultuda çalışmalarda bulunan Galatasaray, Belçika kulübüyle görüşmelerini sürdürüyor. Gelen bilgilere göre Antwerp'ün 21'lik yıldızı da Galatasaray'a gelmek için oldukça istekli. Kulüplerin anlaşması durumunda Doumbia Galatasaray'la 5 yıllık sözleşme imzalayacak. Belçika basınına yansıyan haberlere göre Antwerp'ün Mahamadou için bonservis beklentisi 8 milyon euro. 2023 yazından beri Antwerp forması giyen Mahamadou Doumbia'yı Avrupa'nın önde gelen kulüpleri de izliyor. Genç yıldız adayını Arsenal, Everton, Marsilya ve Dortmund radarda tutuyor. Galatasaray'da Ebimbe ısrarı. Galatasaray transfer çalışmalarına devam ediyor. Okan Buruk'un raporu doğrultusunda ilerleyen Sarı Kırmızılılar orta sahadaki dinamizmi artıracak bir oyuncu arayışlarında tanıdık bir isme yöneldi. Junior Dina Ebimbe. Sarı Kırmızılıların Ebimbe için bir teklif daha sunacağı öğrenildi. Frankfurt'un göndermeye sıcak baktığı Ebimbe kariyerinde daha önce Paris Saint-Germain, Le Havre ve Dijon gibi kulüplerde görev yaptı. Orta sahanın yanı sıra sağ kanatta da forma giyebilen Ebimbe, Okan Buruk'un alternatif açısından elini güçlendirebilir. 23 yaşındaki yıldızın sözleşmesi 2027'de sona erecek.